Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde faaliyet gösteren sekiz derslik on üç okul öncesi öğretmeni, bir rehber öğretmenle eğitim öğretimine devam eden Valide Sultan Anaokulu, yirmi sekiz Mayıs Dünya Oyun Oynama Günü'nde anlamlı bir etkinliğe imza attı. İlk olarak müzik eşliğinde jimnastik yapan öğrenciler, daha sonra öğretmenlerle birlikte seksek ve yağ satarım bal satarım oyunları oynadı. Öğrenciler ve öğretmenler yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında açık havada farklı seksek modellerini okul bahçesine çizerek doyasıya seksek oyunu oynadı ve eğlendi. Seksek çizme ve oynama etkinliğine Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürü Yıldıray Demirtaş, Manisa İl Milli Eğitim Şube Müdürü Cengiz Kaya Alp, Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Üçler Yıldırım, Valide Sultan Anaokulu Müdürü Hanife Kural, Valide Sultan Anaokulu öğretmen ve öğrencileri katıldı.
Şöyle.
Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürü Yıldıray Demirtaş, geleneksel çocuk oyunlarının önemine değinirken, Manisa İl Milli Eğitim Şube Müdürü Cengiz Kaya Alp, sıkılan öğrencilerin sosyalleşmesini sağlamayı hedeflediklerini söyledi.
Çok sıkılan öğrencilerimizi, velilerimiz için e, okul müdürümüz ve öğretmenlerimizle birlikte seksek oyunu için gerekli çizimlerimizi gerçekleştirdik. Yarın itibariyle e, burada e, öğrencilerimizle birlikte seksek oyununu oynayacağız. E, bu süre içerisinde öğrencilerimizin daha fazla sosyalleşmesini sağlayacağız.
Valide Sultan Anaokulu Müdürü Hanife Kural ise öğrencilerle hoş vakit geçirdiklerini belirtti.
E, oyun çocuğun hayat, hayatında vazgeçilmez bir yere sahip. E, toplumda olumlu anlamda farkındalık yaratmak e, adına bu etkinliği planladık.